E, merhabalar, bugün C S A Söyleşileri kapsamında sevgili Mahfi Eğilmez Hoca ile beraberiz. E, Türkiye ekonomisinin genel gidişatını, hatta belki bir parça enflasyon üzerinden Merkez Bankası'nın e, yarınki yapacağı toplantı üzerinden neler yapabilir ya da neler yapamaz, belki onları konuşmak e, için bir fırsat da bunu görmüş olabiliriz. E, ben hemen çok uzatmadan sözü e, sevgili Mahfi Hocama şunu sormak istiyorum. Yani e, biliyorsunuz enflasyon rakamları Türkiye'de çok tartışma konusu oluyor ama neticede elimizdeki veriler bunlar ve bunlar üzerinden bir yorum yaparak hareket ediyoruz. Burada tabii bu ay gelen enflasyon rakamları, Nisan enflasyon rakamlarında bizi en çok belki de ileriki dönemlere yönelik bir farklı bakış açısına taşıyabilecek olan e, yurt içi üretici fiyat endeksi rakamlarıydı. Aylıkta dört nokta elli dörtlük bir rakamla karşılaştık. E, yıllığa geldiğimizde e, çok yüksek bir oran var ve yüzde otuz beş nokta on yediye gelen bir oranla karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, bu gelen oranların TÜFE'ye geçişkenliği nasıl olacak? Bunlar e, yıl sonu için öngördüğü, öngörülen rakamlar işte yüzde on beşler civarında öngörülüyor. Sizce bunlar gerçekçi mi? Bunlara gerçekleşebilir mi? E, neler düşünüyorsunuz? Karşılıklı buradan başlayalım sohbete.
Çok teşekkür ederim sevgili Burak Hocam. Sizinle birlikte olmak bir kere ayrı bir keyif. Her ne kadar açıklanan oranlar çok keyif verici olmasa da. Bu, evet, enflasyon yüksek geldi ve bir süre daha böyle devam edecek, öyle anlaşılıyor. Önümüzdeki aylarda baz etkisiyle biraz daha düşeceği bekleniyordu ama kurdaki artış, son birkaç günde başlayan yeni bir tırmanma herhalde önümüzdeki dönemlerde de, önümüzdeki günlerde de, aylarda da enflasyonun biraz yüksek kalacağının göstergesi. Burada en ciddi problem demin sizin değindiğiniz gibi yüzde otuz beşin üzerindeki yurt içi üfe, yani üretici fiyatları enflasyonu oranı. Bu aşağı yukarı, aşağı yukarı değil şeyin tüketici fiyatları endeksinin iki katı. Dolayısıyla bu eninde sonunda tüketici fiyatlarına yansıyacak. Çünkü kurun ilk etkisi burada görülüyor, üretici fiyatlarında görülüyor. Yani oradaki geçişkenlik çok daha hızlı. Sonra yavaş yavaş tüketici fiyatlarına doğru, doğru geliyor. E burada önlem alınması şart. Belli ki bizim aldığımız, şu anda aldığımız önlemler buna yetmiyor. Bu ayrıca tabii yüzde on altı civarında olan, yüzde on yediye gelmiş olan tüketici fiyatları endeksinin bu oranın ne kadar doğru olduğu, ne kadar yanlış olduğu da ayrı bir tartışma konusu. Çünkü E N A grubun açıkladığı verilerden hareketle ben, onlar daha henüz yıllık olmadığı için, bir yılı tamamladık, tamamlamadıkları için aylık açıklamaya devam ediyorlar ama onu ileriye doğru taşıyıp bakmak veya olmayan bölümlerde TÜİK'in verilerini aynen kabul etsek bile yüzde otuzlar civarında bir enflasyonla karşı karşıyayız.
Demek ki bu önlemler buna yetmiyor. Yani uyguladığımız para politikası e, önlemleri bizi enflasyonu düşürmeye doğru yönlendiremiyor. Çok ciddi bir sorunumuz var burada. Bu da işte kurdan büyük ölçüde kaynaklanıyor. Onun için önümüzdeki dönemde buna çok daha fazla dikkat edip önlemleri buna göre değiştirmemiz lazım. Aksi takdirde uyguladığımız para politikası uygun değil bu iş için. Benim görüşüm. Buradan e, ben biraz da şeye gelmek istiyorum. Yani tamam para politikasında böyleyiz ama Burak Hocam, acaba maliye politikası bunu destekliyor mu, desteklemiyor mu? Yani çünkü tek başına para politikasıyla bu işi çözemeyeceğiz biz, bu belli. E, acaba uyguladığımız maliye politikası o konuda ne düşünüyorsun? Yani vergi politikası, harcamalar politikası, bunlar bunu destekliyor mu para politikası bu enflasyonu düşürme amacı çerçevesinde?
Hocam e, tabii çok net desteklemediği de e, görülüyor. Zaten daha evvelki yapmış olduğumuz birçok e, eleştiride ikisinin birbiriyle uyumlu olmadığını da söylemiştik. Yani bir enflasyona yönelik bir maliye politikası söz konusu değil ama e, şu var, yani işin içerisinde bence bu kovid on dokuza mücadele sürecinde e, maliye politikasının çok daha etkin bir şekilde kullanılması gerekiyordu. E, burada en büyük problemlerden bir tanesi gene bana göre birçok ülke bu kovid on dokuz sürecinden çıkarken bizim onlarla beraber çıkamayacak olmamız. Oysa daha önceki dönemlerde, yani birinci ve ikinci kovid on dokuzun salgın döneminde e, diğer ülkelerle beraber aynı e, dalgalanmayla gidiyorduk. Yani onlar da çıkamıyorlardı ama efor gösteriyorlardı. Biz de çıkamıyorduk ama biz de bir şekilde bunun içerisinde kendimizce önlemler, bunlar tartışılabilir ama alıyorduk. Şimdi geldiğimiz noktada bence ülkelerin birbiriyle farklılaşması işte buradan itibaren başlayacak. Bence gene burada en büyük hatalarımızdan bir tanesi, bilmiyorum katılır mısınız ama ben sıklıkla vurgulamaya çalışıyorum. Bir, bizim pandemi bütçemiz olmadı. Yani pandemiye müdahale edebilmek açısından e, illa parasal destekler anlamına konuşmuyorum bunu. Parasal olmayan destekler de verebilirdik. Mesela işte şu anda birçok yer kapalı, iş yapamıyor. E, buralarda elektrik, su, e, işte yani işletme gideri dediğimiz tüm giderler sizin hiç iş yapmadığınız dönemlerde de kapıyı açtığınız anda karşınıza çıkan giderler olarak gözüküyor. Dolayısıyla bunlar en azından devlet tarafından üstlenilebilirdi ya da S G K primlerini ötelemek yerine buradan olabilecek olan e, herkesin, yani bu sektörde etkilenen tabii ki ağırlıklı olarak e, diğer sektörlere kıyasla hizmetler sektörü, ama onlara yönelik olarak en azından bunların yükü alınabilirdi diye düşünüyorum. E, ama bütün bunlarla beraber bir enflasyona yönelik baktığımızda tabii ki çok net gözüken gene bence maliye politikaları konusunda çok yanlışlarımız oldu. Ee, biz genellikle enflasyonla mücadele ediyormuş gibi yaptığımızı düşünüyorum. Ee, çoğunlukla çünkü e, biz bir taraftan büyümeyi de dikkate alıyoruz ama bir yandan da enflasyonu kontrol edeceğiz diyoruz. Bu çok net ki E, büyümeye imkan tanıdığımız her anda, ki herkes bunu arzular ama diğer taraftan işte harcamaların artması, bu harcamaların yaratmış olduğu etkiler, bununla beraber kredi musluklarını tekrardan açmak, bu tekrardan aynı şekilde enflasyon üzerindeki baskıyı arttırıyor ve neticede politikalar birbiriyle uyumsuz halde devam ediyor. Ee, ben yani bütün bunlar olurken e, aslında konuyu birazcık da hani pandemiye gelmişken, çünkü insanlar şunu tartışıyorlar bence, e, yurt dışında da birçok webinara katılıyorum. E, Covid on dokuz sonrası nasıl bir dünya bizi bekliyor? Riskler neler? E, biz bunları çok tartışmıyoruz. Yani hiç sanki çıkamayacakmışız gibi bu sürecin içerisinden gözüküyor ama ila nihaye bundan çıkacağız. Yani siz neler düşünüyorsunuz acaba? Yani bizim şu anda yaptığımız doğrular ya da yaptığımız yanlışlar neler? Bu süreci nasıl etkileyecek? Bizi hazırlıyor mu sizce e, ileriye yönelik olarak? Ben de bunu öğrenmek isterim.
Çok sağ ol hocam. Önemli bir konu tabii bu. Asıl kafa yormamız gereken konulardan biri bu. Ben biraz geriye gitmek istiyorum burada. Yani eğer bu Covid on dokuz salgını olmasaydı biz doğru yolda mı gidiyorduk? Bunu çözebilirsek, yani hani birçok ülke belli yerde belli bir yere doğru gidiyordu. İşte hayatını devam ettiriyordu. Salgın çıktı, Covid on dokuz salgını geldi ve hepsinin hayatı sekteye uğradı. Fakat Covid on dokuz salgını eğer biterse, bittik bir gün bitecek. İlacı bulunacak, aşısı bulunacak. Ayrıca tedavi için de ilaçlar geliştirilecek. Bundan sonra belli bir noktaya gelinecek ve çıkılacak. Sonra yavaş yavaş bunlar toparlanmaya başlayacaklar çoğu ülke. Peki biz böyle bir durumda mıyız? Yani eğer bizim hayatımızda Covid on dokuz salgını olmasaydı biz doğru bir yerde mi gidiyorduk? Yani bu olmasaydı daha iyi bir yerde olacak mıydık? Benim burada kafam karışık. Çok endişelerim var. Yani biz zaten doğru bir yerde gitmiyorduk. Ekonomimiz zaten bozuluyordu. Sadece ekonomimiz değil, sosyal ve siyasal hayatımız da zedeleniyordu. Yani işte hukukun üstünlüğü olsun, yargının bağımsızlığı olsun, güçler ayrımı olsun, demokrasi olsun, düşünce özgürlüğü, eğitim vesaire bunları koyduğumuz zaman Türkiye esasen Covid on dokuz salgını olmasa da çok parlak bir yere doğru gitmiyordu. Ee, onun için yani biz şu anda sadece hani Covid on dokuzdan sonra neler olacak, bu salgın bittikten sonra neler olacak değil, geriye dönüp biz nerede hata yaptık, bunları nasıl düzeltiriz diye yeniden başlayıp yola çıkmamız lazım. Aksi takdirde bunu götüremeyiz. Biraz önce söylediğin şey de bir, ben de çok önemli o. Yani para ve maliye politikalarının birbirinden farklılaşması. Biz tabii çok yüksek enflasyonla ve kur artışıyla yaşayan bir ülke olduğumuz için gelişmiş ülkelerden çok ayrı düşüyoruz burada. Yani onlar işte büyümeyi destekleyecek para politikaları uygulayabiliyorlar, maliye politikasını gevşetebiliyorlar ki bu pandeminin, bu salgının etkilerini düşürsünler. Biz bunları yapamıyoruz çünkü yaptığımız anda biz de zaten yüzde on beş yirmilerde yirmiler civarında olan enflasyon ya da işte ÜFE ile otuzlar civarında olan enflasyon bu sefer çok daha yukarılara fırlıyor, fırlayacak. Onun için onu da yapamıyoruz. Bu tür çelişkiler içindeyiz. Yani bizim oturup şu anda sağlıklı bir biçimde, bu hep söylediğimiz yapısal reformları belki şu anda yapamayız. Çünkü belli bir salgının içinden geçiyoruz. Ama bunu hafiflettiğimiz andan itibaren bunları yürürlüğe koyup bir kere e, şeye, ne derler ona, rayın üstüne bir oturma, oturtmaya çalışmamız lazım treni. Ondan sonra e, belki ileriye bakarak bir hasar tedavisi yapacağız. Buraya kadar gelmişken Merkez Bankası'nın e, bu tabii şey olarak kalacağı için bir süre YouTube'da hani yarın toplantısı var falan ama genel olarak bakalım biz konuya. Yani tamam yarın işte toplantı yapacak biz bunu çektikten sonra ama biz genel bakalım yani hadiseye. Burada ne düşünüyorsun hocam? Yani Merkez Bankası böyle bir ortamda, enflasyonun yükseldiği bir ortamda, e, kurların da yükseldiği bir ortamda acaba faizi ne yapmalı? Yani ne yapar diye sormuyorum çünkü tahmin bizim elimizde değil, onun ne yapacağını bilemiyoruz. Ama ne yapmalı? Yani bir iktisatçı olarak sen burada ne düşünürsün tam olarak?
Vallahi hocam e, tabii çok haklısınız. E, uzun dönem kalacağı için aslında bir parça gelecekte ne yapabileceği konusunu da paylaşabilmek önemli. Çok doğru bir yön bence. E, bence burada Merkez Bankası'nın yapabilecekleri ve yapamayacaklarının olduğunu düşünüyorum. Hep de bunu savunuyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz oranlarını belirli bir seviyede sabit tutabileceğini ve bunun kendi müdahale alanında olduğunu ya da faizleri indirebileceğini, bunun da kendi müdahale alanında olduğunu ama faiz arttırımı konusu geldiğinde bunun kendi müdahale alanında olamayacağını düşünüyorum. Yani bu farklı belki gelebilir bizi izleyenlere ama ben böyle düşünüyorum. En azından e, gelecek yönlü baktığımda da aynı şeyi görüyorum. Fakat burada tabii Merkez Bankası'nın e, aslında e, sıkı para politikasına devam edilseydi, yani daha önceki Merkez Bankası Başkanı döneminde uygulanan sıkı para politikası devam ediyor olsaydı ve gerçekten enflasyonla mücadele edilebilseydi ben bunun meyvelerinin e, belirli birkaç ay sonra görülmeye başlayacağını düşünüyordum. Şöyle ki zaten para politikasında bir para politikası uygulaması getirdiğinizde siz de çok iyi biliyorsunuz ki bu yaklaşık olarak bir çeyrekten sonra, hatta en iyimser şekilde e, iki çeyrek sonra etkisini gösteren bir etkiyle karşı karşıya bizi bırakıyor ve orada görebiliyoruz.
Evet.
E, bu sabrı göstermek gerekiyordu ve bu sabrı gösterdiğimiz zaman o zaman şunu görecektik. Kurlarda belirli bir realizasyon, yabancı yatırımcının güveni, yabancı yatırımcının tekrardan Türkiye'ye doğru yönelmesi ve e, işte kovid on dokuzun etkisinin azalmasıyla beraber ihracatta ortaya çıkan artış, dengelenme ve bu dengelenmeyle beraber de ekonomik olarak genel anlamda Merkez Bankası'nın işinin daha kolay olabileceği bir döneme girecekti. Ve burada da enflasyon kısmi de olsa belki kontrol altına alınabilecekti.
Ama şimdi geldiğimiz noktada çok fazla Merkez Bankası'nın da elinde sıkıntıya sokabilecek olan unsurlar var. Neler bunlar? Bir kere içeriden bir enflasyonist baskıyla karşı karşıya Merkez Bankası. Çok net gözüküyor. Yani Türkiye genel olarak görüyoruz bunu ama Merkez Bankası özelinde konuştuğumuz için söylüyorum. Bunun tarım fiyatları üzerinden geleceği çok açık. E, kuraklığın etkisini yaz aylarında tarım ürünleri üzerinde göreceğiz. E, diğer taraftan bütün dünya genelinde F A O rakamlarına baktığımızda e, onlar e, biliyorsunuz her ay bu rakamları açıklıyorlar. Son on aydır dünyada e, tarımsal ürün fiyatları da artıyor. Dolayısıyla bizdeki zaten tarımsal emtia fiyatları artarken onlar da dünya genelinde düşmesine rağmen artıyordu ve bu bir çelişki oluşturuyordu. Şimdi tam tersi, dünyada da tarım fiyatları artıyor. Bu da bir baskı yaratacak. Diğer taraftan geldiğimizde e, işte emtialara baktığımızda ki bunlardan gelebilecek olan bir maliyeti bizim kontrol edebilme imkanımız yok. İşte petrol fiyatlarını görüyoruz, sanayide kullanılan metaller, bunların tamamında neredeyse artışlar var. Buradan bir baskıyla karşı karşıyayız. E bir de diğer taraftan e, kovid on dokuzun etkisinden erken çıkacak olan ülkelerde çok net gözüktüğü üzere orada da harcamaların artmasıyla beraber mesela Amerika için yüzde üç buçukluk bir enflasyondan bahsediliyor ki çok yüksek. Avrupa bölgesi, Euro bölgesi için yüzde iki deniyor. Oradan da gelebilecek olan bir baskıyla karşı karşıyayız. İşte hal böyleyken bir taraftan kur artışının tekrar üfe üzerinde yaratabileceği baskı, diğer taraftan enflasyona maliyet baskısı, bütün bunların hepsiyle beraber Merkez Bankası'nın işi de hiç kolay değil. Ee, ve şu anda belki bekleyerek geçebileceği bir süre, yani Haziran toplantısında böyle geçebilir ama eğer enflasyon bizlerin öngördüğü gibi yüzde yirmili, yüzde yirmi birli seviyelere sene sonu itibariyle gelirse ben e, Merkez Bankası'nın bir faiz arttırımı yapmak zorunda daha kalabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla e, bu da gerçekçi olacaktır. Çünkü eğer amaç enflasyonla mücadele ise burada yapılabilecek olan en büyük hatanın gene bence tekrar bir kredi genişlemesi, daha önce yaşamış olduğumuz gibi işte e, K G, e, şeyler üzerinden, e, destekler paketleri üzerinden giden bir destek e, adı altında verilen kredi genişlemesi, e, kredi garanti fonu üzerinden e, verilen krediler ve bunlarla beraber bir kredi genişlemesiyle ortaya çıkabilecek olan bir talep artışı. Bu büyümeyi canlandırmak veya büyümeyi daha yüksek kılmak için. Dolayısıyla bunun da enflasyona ayrıca e, tekrardan bir sarmal olarak geri dönme ihtimali var. O nedenle Merkez Bankası ne yapar dediğinizde bence faiz indirimi konusunu şu anda düşünebilecek pozisyonda değiller. Yani onu düşünmemeleri gerektiğine inanıyorum. Belki e, sabit tutabilir faizleri ama önümüzdeki dönemlere ilişkin olarak bir de sadece bununla yürüyemeyiz. Yani sadece Merkez Bankası kararlarıyla yürülebilecek noktanın çok ötesine geçtiğimize inanıyorum ama eğer işi Merkez Bankası'na ihale edersek sanıyorum ki önümüzdeki e, belki sonbahara yakın bu rakamların da e, yükselmesiyle beraber enflasyonda tüfe rakamlarının belki bir faiz arttırımı bile gündeme gelebilir diye düşünüyorum.
E, peki yani hep böyle mi gideceğiz? Ben de onu aslında çözmeye çalışıyorum. Yani hep Merkez Bankası üzerinden mi konuyu tartışacağız? Yani bir para politikası dediğimizde tabii ki para politikasının en büyük düzenleyicisi Merkez Bankası ama enflasyonla mücadele sadece Merkez Bankası'na atfedilebilecek kadar basit bir konu mudur sizce? Ne düşünüyorsunuz hocam bunda?
Elbette değil hocam, çok doğru bir tespit. Yani tek başına Merkez Bankası'nın yapacağı işte sınırlı işte. Sonuçta maliye politikasıyla e, mutlaka desteklenmesi lazım. Hatta sadece maliye politikası da yeterli değil. Çünkü bizim sorunumuz tek başına e, ekonomi de değil. Hatta bana sorarsan ekonomi dışındaki sorunlarımız daha büyük ve onlar ekonomiyi çok ağır şekilde etkiliyor. Mesela bu demin konuştuğumuz işte hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, efendim onun içinde belki Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, kurulların bağımsızlığı. Hatta ben şimdi son zamanlarda hep onu söylüyorum. Bağımsız bir TÜİK. Bunları biz kuramazsak, bu altyapıyı yapamazsak biz sürekli faiz arttırarak, faiz indirerek böyle gideceğiz. Öyle anlaşılıyor. Ee, ama biz e, yani ben şimdi bir, bir, bir süre önce bir şeye baktım. Yani Türkiye iki bin beşten itibaren bakarsak Türkiye'nin e, doğrudan yabancı sermaye girişiyle dış borçlanma e, arasındaki ilişki tam ters. Türkiye e, doğrudan yabancı sermayeyi çekmiş iki bin beşlerden, özellikle bu Avrupa Birliği e, tam üyelik müzakereleri başladıktan itibaren. Sonra iki bin on üçlere kadar gayet iyi gitmiş bu ve dış borçlarda da bir sabitleşme var. En azından artış hızında oldukça bir düşüş var. Fakat ondan sonraki dönemde birdenbire iş tersine dönmüş. Doğrudan yabancı sermaye düşünce mecburen dış borç ağırlıklanmaya başladı. Bütün bunlar bizim bunları yapmamamızdan kaynaklanıyor. Halbuki biz bunları yapsak, mesela kur böyle işte senede yüzde yirmi beş Türk lirası değer kaybetmese yabancı paralara karşı, yüzde beşle, altıyla, yediyle kalsa ya da en azından enflasyon kadar olsa, o zaman enflasyonumuz da bu kadar hızlı artmayacak. Bunların hepsini kontrol etmiş olacağız. Yani bizde çünkü hadise tek başına böyle enflasyon, Amerika'da mesela öyle, Avrupa'da da öyle. Enflasyonla mücadele tamam, faizleri oyna, enflasyonu kontrol edebilirsin. E, çünkü kur diye bir sorunu yok adamın. Ama bizde esas sorun kur. Onun için faizi arttırmadan ve o riskleri, kurun yükselmesine neden olan riskleri ortadan kaldırmadan bizim bu sorunu çözmemiz mümkün değil. O nedenle bence hadiseyi buraya kadar getirip bunları çözmemiz lazım. Yani e, işin e, özü biraz orada. E, bu e, tabii bakıyorum şimdi zamanımız da azalıyor. E, beş dakika falan zamanımız kaldı. Onun için e, şöyle bir şeyi e, toparlarsak, yani bugün sence hocam mesela ekonominin en önemli üç sorunu dediğimiz zaman aklına tam olarak neler geliyor?
Hangilerini sayabilirsin? Yani şeyden soyutluyorum. Hani hukukun üstünlüğü falan onları soyut. Sadece ekonomiye baktığımızı düşünerek söylüyorum.
Ee, hocam ben şöyle düşünüyorum. Birinci olarak bir güven eksikliği var ve bu güveni sağlayabilecek olan da temel unsurlar eksik.
Okay.
Yani kararların bütünleşik çıkmaması, politikaların birbiriyle uyumlu olmaması, karar vericilerin kararlarını sürekli olarak değiştirmesi, yabancı yatırımcılara açık bir ekonomiysek eğer o, o yönde karar almamız gerekirken tam tersi yabancıları düşman gibi görmek falan, bunlar bence ekonominin temel en büyük sorunlarından bir tanesi. Ve diğer konu, efendim, güven eksikliği.
Bir bu hocam. Tamam. Güven eksikliği bir.
Diğer konu şeffaflık.
Yüzde yüz katılıyorum. Ben de bir desem bunu derim.
Evet, şeffaflık konusu da bence önemli. Yani verilerin tam olarak elde edilememesi, elde edilen verilere güvenilememek, gene belki bunu güvenilirliğe de bağlayabiliriz ama e, mesela Amerika'da şeffaftır veriler.
Çok önemli.
Yani siz aldığınızda herkes bu verilere ulaşabilir. Siz de çok net biliyorsunuz. Avrupa'da da aynı şeffaflık var. Yani biz e,
Yani şeffaflık, hesap verilebilirlik ve denetlenebilirlik. Bunu üçünü aynı kategoriye sanıyorum koyabiliriz.
denetlenebilirlik koyabiliriz.
Güven kategorisi.
Evet, yani denetim de çok önemli. Hatta bizim buna ilişkin bir çalışmamız vardı, bir akademik çalışma. E, işte bu E D S'ler biliyorsunuz, elektronik denetleme sistemi trafikte.
Evet.
E, bu e, sürücüler E D S sistemi çıktıktan sonra yüzde seksenlere varan oranda trafik e, kurallarına uymaya başlamışlar o bölgede. E, öğrencilere yaptığımız zaman aynı şeyi denetlenebilir bir sınav ortamı koyduğumuzda öğrencilerin kopya çekme oranları da artıyor. Biliyorsunuz bu cheating ya da kopya çekme aslında ileride ortaya çıkan yolsuzlukların en büyük göstergelerinden bir tanesi. Onun için bu yönde çok ciddi araştırmalar var.
Maalesef öyle.
Ve diğer bir konu bence e, kurulların tabii ki en önemli unsur bence bağımsızlığı konusu. Buna katılıyorum. Yani diğer konulardan e, ayış, ayrıştırarak. Ha, bunu belki e, kur, kurulların bağımsızlığını onlara kanunlarla yetki vererek ve o kanunlara sadık kalarak sağlayabilirsek bence birçok şeyi de düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Mesela bunu da çok kısa bir anekdotla anlatayım. Hepimizin bildiği, biliyorsunuz Trump Powell'ı kendisi getirmişti, Fed Başkanı. Ama daha sonra Powell'ın uygulamalarından memnun olmadı ve onu görevden alacağını söyledi. Powell'a bu soru basın toplantısında sorulduğu zaman ben görevimin başındayım. Kurallar, kanunlar benim şu anda görevden alabileceğim herhangi bir hususu ortaya koymuyor. Başkan beni sevmeyebilir ama ben görevimin başındayım dedi. Çok da nazik bir ifadeyle ifade etmişti. Ona vermiş olduğu ve kaldı, kaldı.
Ve de kaldı.
Yani sonuç itibariyle kurul, kurumların bağımsızlığının ne kadar önemli olduğunu gördük. Ben de süremiz çok az kalmışken e, artık son kapanış konuşmasını size e, tekrardan döndürmek istiyorum.
Estağfurullah.
E, geleceğimiz açısından, yani ekonomik gelecek açısından baktığımızda bugünkü performansımızla hedeflerimizi tutturabilme ihtimalimiz sizce var mı?
Hocam her zaman var. Yani biz şimdi bugünkü performansımızla yok, pardon öyle dedin sen. Ama performansı değiştirirsek, yani e, uygulamalarımızı düzeltirsek, ileriye doğru doğru adımlar atmaya başlarsak, bu deminden beri konuştuğumuz şeyleri, olayı çözeriz. Ben de izin verirsen kapanışı, açılışı sen yaptın, kapanışı ben yapmış olayım.
Estağfurullah.
Ee, burada en önemli konulardan bir tanesi de hocam, e, bu e, son zamanlarda giderek daha fazla dikkatimi çekiyor. Kurallara kural koyanların uyması lazım. Aksi takdirde vatandaş dinlemiyor. Bu bizde bir atasözüdür. Osmanlı'nın koyduğu kural, Osmanlı'nın kanunu, Osmanlı'nın kuralı yedi gün sürermiş diye. Bu gidiyor, devam ediyor ve kuralı koyanlar uymuyor. Kuralı koyanlar halbuki insanların model aldığı kişiler. Dolayısıyla kuralları koyanlar, yani polis eğer bir kural varsa kırmızı ışıkta ilk durması gereken o. Eğer bir katili takip etmiyorsa. Eğer o uymazsa insanlar hep bunu model alıyorlar. Bu da çok önemli bir hadise bizde. İşte bu demin söylediğin, senin değindiğin, yani Trump'ın o kadar söylemesine rağmen kurallar ona onu aldırmadı. Mesela Powell'ı görevden alamadı. Bunlar çok önemli şeyler bence ve bir şeyin, ülkenin ileriye gitmesi için en önemli işler. Hocam çok teşekkür ederim. Bu C S A, C S A sohbetlerinin e, sohbetlerinden bir tanesini birlikte yaptık.
Ben teşekkür ederim hocam.
İnşallah ileride gene yaparız.
İnşallah.
E, herkese iyi günler dileyelim. Değil mi hocam?
Ben de aynı temennilerleyim. Herkese iyi günler diliyorum.